Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, yükselen Başak, Ay Burcu Başak olanlar, on dokuz yirmi altı Mayıs haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu geçirin inşallah diyelim. Şuradaki kararsa evet benim de ilgimi çekti ama açacağız, bakacağız, bakalım neler var. Ne ile alakalı? Uh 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 arkadaşlar, parasal konular. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir gemi var sanki böyle. Şimdi direkt daldım fala ben ama hani böyle gemiye son binecek bir kişi olur ya. Aynen o şekilde bir sıkıntı ama bu. Hani bu gemi sıkıntılı bir gemi. Siz bineyim mi binmeyeyim mi diyeceksiniz bu gemiye. Sıkıntılı bir iş almak, sıkıntılı bir ortam, geri çekilmiş görünüyorsunuz. Bir dakika, güzel fal bu. Şimdi pazartesi diyeceğim arkadaşlar. Önünüzde bir yol açılmış. Bir süredir beklediğiniz bir haber gelebilir. Bir kişiyle konuşma yapabilirsiniz. Yeni başlangıç görselleri net olarak var. Yani e, parasal anlamda maddi kaynaklarla alakalı çok güzel gelişmelerin olduğu bir pazartesi var. İşiniz rast gider, iş teklifi alabilirsiniz. Gelecek olan bir paranızdan haber gelebilir. Yani pazartesi böyle bıdır bıdır üstüne üstüne ekleriz. Bir bilinmezliğin ortaya çıkması, beklenti içinde olduğunuz bir konunun realiteye ulaşması, artık e, bilinir hale gelmesi gibi gibi düşünebilirsiniz. Ama şimdi bakın şurada görüyor musunuz? Bir ejderha var. Açmış ağzını, bir kişiyi kapmaya çalışıyor. Şimdi bu salı, çarşamba, perşembe, cumaya kadar giden bir alan olarak görünüyor. Ve üç kademe var burada. Şimdi bu üç kademede ayrı ayrı konular olabilir bu arada. Şimdi bu ejderha görselleri fallarda sizden yaşça büyük kişi, bilge kişi ya da şey patron edasında olan kişileri ifade eder. Bu adam ağzını açtıysa burada bir hırgür var demek, bu bir. Yani e, göbeği de böyle aşağıya doğru inmiş. Bu sizin işiniz, yani çalıştığınız yerde işle alakalı beklentilerin çok olduğu, konuşulması gerekenlerin sarktığı, artık bu hafta konuşulması lazım dediğiniz konuları da önünüze getirir. Şimdi bu böyle bir sanki iki taraflı bir bıçak görselinde duruyor. Aslında hafta ortası burada iş yerinde üzerinize gelinebilir. Yani konuşmalar sert olabilir. Burada e, sizin yanınızda duran iki kişi, aslında burada bir kişi de değil, sizin geri çekildiğiniz, son dakika kaçtığınız gibi görünüyor. İki arkadaşınızın yaşayacağı bir sıkıntıya şahitlik edebilirsiniz. Burada siz geri planda çıkmış <laughs> görünüyorsunuz Allah'tan. Burada parasal bir mevzuda sıkışıklık, parasal bir mevzuda sorun yaşanmış olabilir. Önde duran suçlu, arkada duran kaygılı. Hatta arkada duran kaygılı olan da sanki sizi eline atmış, sen de gel buraya der gibi ama siz geri çekilmiş çıkıyorsunuz. Bu konunun üstünden atlarsınız arkadaşlar. Bu bir.
Alt bant salı günü atlarsınız belki ama cuma günü bu ejderha dediğimiz kişiyle bir tartışma durumunuz söz konusu olabilir. Alt bantta çünkü baktığım zaman iddialaşılan bir konu olur olmaz diye iddialaşılacak ve bu iddialaşma cuma gününü tartışmaya açık, noktalanması gereken bir konunun tartışılarak çözülmeye çalıştığı bir alana sizi itebilir. Son alt bant baktığım zaman da sanki elinize bir silah almışsınız. Burada iki kişiyle hesaplaşma görseliniz var. Aynı şekilde salıdan itibaren cumaya kadar hesap görme, hesap kapama, alacak verecek gibi konuların aktif olacağı ama gergin olacağınız bir haftanızda olabilir arkadaşlar. Burada hafta sonu bir paranız elinize geçiyor ama yarım görsellerinde çıkmış. Hatta burada haneye giren bir para görsellerinde duruyor ama temiz ve ılımlı görsellerde çıkmış. Şöyle bir görsel de var şimdi burada. E, sanki böyle hani son dakika bir parayı yetiştirirsiniz ya, böyle sizi tutanlar vardır. Hani önünüze çıkan engeller vardır. Sanki böyle iki üç kişi sizi tutmuş bir yere böyle parayı atıyorsunuz. Hani alın şunu benim elimden. Hani bir çekişme gibi de düşünebiliriz biz bunu. E şimdi parasal konular olarak da değerlendirebilirim arkadaşlar. Burada askıda kalmış çözmeniz gereken parasal konularınızla ilgili de çok güzel koşuşturursunuz arkadaşlar. Bu hafta action diyebileceğim bir maddi kaynaklar alanı var. Çalışmıyorsanız çok <laughs> şanslısınız. Çünkü buradaki sıkıntılar öyle kolay kolay e, hafta bitti mi ya? Hadi bu hafta sonu geldi bitti değil mi bu hafta falan diyeceğiniz bir hafta gibi görünüyor açıkçası. Hane ilişkiler. Eh burada da Allah ne verdiyse çevrenizdeki insanları kontrol etmeye çalıştığınız bir hafta. Şimdi pazartesi ilişkilerde tersleşme bir kere gene görsellerde çıkmış. Karşınızdaki kişi e, ya bir şeylere başlamak istiyor ya bir şeylerde konuşmak istiyor ama iki konu var. Burada eşiniz ya da partneriniz dediğim gibi iki konusuyla alakalı sizinle konuşmak isteyebilir. Önünü kapatıyorsunuz bir kere. Farklı düşünüyorum deyip başka bir yöne yönelmiş çıkıyorsunuz. E burada gene aynı şekilde önünüze düşen insanlar var. Burada özellikle salıdan itibaren çarşamba, perşembe, cuma, neredeyse cumartesiye kadar çevrenizde önünüze düşen herkesle tek tek ilgilenme durumunuz var. Sanki insan ağırlıyorsunuz. Bir oraya koşturuyorsunuz, bir buraya koşturuyorsunuz. Oraya yetişemedim, buraya yetişeyim. Buraya yetiştim, şununla da konuşayım der gibi böyle aşağı yukarı aşağı yukarı devamlı gidip geldiğiniz bir döngüde görünüyorsunuz. Özellikle hafta sonu için plan yapmayın arkadaşlar. Çünkü hafta sonu yaptığınız planların hepsi askıda kalır. Yani sanki böyle olmayacak yerde misafiriniz geliyor gibi bir görsel var. Koşturan insanlar görüyorum çünkü hep falınızda. Oradan oraya, oradan oraya koşuşturma durumunuz söz konusu olabilir. Düğün mü var, ne var böyle, neyin koşuşturması, çeyiz mi alıyorsunuz gibi gibi düşünceler geliyor aklıma. Yani bu hafta bana kalırsa Başaklar hanedeki konularla alakalı koşuşturma içindeler. Bu ilişkinizde de aslında Beklentilerle alakalı bir koşuşturma halinde size getirebilir. Yani burada yapmanız gereken bir şey ya da aksattığınız bir şeyi hızlıca yapmak için koşuşturma alanı da size oluşturabilir. Birebir karşılıklı görüşme konuşmalardan çok çevrenizde yoğun olan insan grubuyla bir koşuşturma halinde görünüyorsunuz. Velhasıl kelam arkadaşlar. Şimdi buradan da şöyle şu sıkıntılarınızı bir atarsak diyeceğim ama tabii farklı farklı gene şeyler var. Ana konu arkadaşlar, orada gördüğünüz <clears throat> iş konuları. Evet, iş konularında sıkışmış, mücadele eder, beklenti içinde çıkıyorsunuz. Ayaklar yere değmiyor. Yani beklentilerle alakalı havada kalma durumunuz da söz konusu olabilir. Burada biraz dışarıda kalmak, dışarıda olma isteği de var. Yani işten izin almak, işe çok yakın olmamak, karışık bir iş ortamından çıkıp biraz sakinliğe, dinginliğe gitme isteğiniz de artabilir bu hafta. Tatil planları yapabilirsiniz mesela. Şurada para harcayacağınız bir alan açmaya çalışıyorsunuz ama ileriye dönük bu aileyle bağlantılı olduğu için bu hafta tatil planları üst üste üst üste gördüğünüz bazı konularda bir artık sonuca varma durumu ile alakalı bir süreciniz de olabilir. Şimdi ortada da neler var arkadaşlar? Bir V harfi görüyorum. Bir I harfi var. Akabinde de ne, ne olabilir o? F harfi. Fransa'nın F'si, Van'ın V'si, Iğdır'ın I'sı diyelim. Bu tarz harfler de var ortada. Bunlar biraz iş ve para konularıyla alakalı yapacağınız konuşma görüşmelerle alakalı kişileri de ifade edebilir. Tek tek çözülen konular yalnız bunlar arkadaşlar. Hani iç dünyanızda planlıyorsunuz, iş ve para konularında bunları çözmeye çalışıyorsunuz gibi bir görseliniz de var. Aile ilişkiler, beklenti içinde olan kimse ömrünüzü yer sizin bu hafta. Didik didik yapan bir kişi görünüyor çünkü. Hani burada çocuğunuz bir şey istiyorsa hafta başı bir başlar hafta sonuna kadar. Durdurağı yok yani. Ya da eşiniz bir şey istiyor hafta sonuna kadar. Ayaklarınız yere basmıyor hanenizde. Yani bu aslında <laughs> çok da e, gideyim de şu konuları konuşayım diyeceğiniz konularmış gibi durmuyor. Üzerime almıyorum, üzerinde durmayacağım dediğiniz konularla da uğraşmanız gerekebilir sevgili Başak Burçları. Evet, gördüklerimi sizlere ifade etmeye çalıştım. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz tabii ki de bol olsun. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorumlar yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı da telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.